Bu videoda PHP'de veritabanı işlemlerine giriş yapacağız. PHP'de kullanabileceğimiz iki tür veritabanı var. Uygulamayı açarak başlayalım. Uygulamayı kurarken bize bir kullanıcı adı sorusu sormuştu ve şifre sormuştu. Ben default olarak bırakmıştım. Yani herhangi bir şekilde kullanıcı adı girmemiştim. Root olarak kalmıştı ve bir şifrede giriş yapmamıştım. Bu yüzden şifresi yoktu. Şimdi wampserver'da bu simülasyon programında kullanacağım yer neresi? MySQL'i kullanacağım. Ve buradaki MySQL konsolu kullanacağım. Şuradan MariaDB denen bir aynı şekilde veritabanı versiyonu da var. Bu yeni 2015 yılında çıkmaya başlayan bir versiyon. 5.3 sürümüne kadar ikisi birbiriyle son derece uyumlu çalışırken artık biraz ayrışmaya başladılar. Tamamen özgür bir yapıda ilerleyen zamanlarda daha performanslı çalışması sebebiyle buraya doğru bir kayışın olması muhtemel ama bilinirlik olarak MySQL çok daha fazla bilinir yapıda. MySQL konsolu açacağım. İlk başta konsol işlemleri yapacağım ama biraz önce anlatmış olduğum kısmı şuradan, hani root olayını şuradan bir göstereyim. phpMyAdmin'i açtım. Evet, kullanıcı adımı seçiyorum. Root. Veritabanı olarak da MySQL'i seçiyorum. Kurulum esnasında herhangi bir şifre girmemiştim. Şurada da bir değişiklik yapmadığım için böyle duruyor zaten. Git dediğimde evet, veri tabanlarını, kullanıcıları burada görme şansım var. Bakın, root kullanıcısının herhangi bir şekilde neyi yokmuş? Şifresi yokmuş. İstersen buraya yeni bir kullanıcı ekleyip çeşitli ona ne yapabilirim? Haklar verebilirim. Veri tabanlarına aynı zamanda şuradan da ulaşabiliyorum. 4 tane veritabanı olduğu görükmekte. Programı kurarken 8080 portunu kullanmıştım. Niçin böyle bir şey yapmıştım? ASP, ASPX uygulamaları yaparken herhangi bir şekilde çakışma olmaması için ikisi de 80 portunu kullanacağı için bir port değişimine gitmiştim. Buradan çıkıyorum. Şimdi niye açıyorum? MySQL konsolu açıyorum. Evet, kullanıcı adımı sordu. Root olarak tanımlıydı. Yeni bir kullanıcı da eklemediğim için böyle çıktı. Ekleyip de burada farklı işlemler yapabiliriz. Örneğin buraya kendi adımla veritabanı ekleyip ona uygun bir şifre de verebilirim. Açayım bunu. Şifre istedi. Herhangi bir şifre yoktu. Bu yüzden Enter'la geçiyorum. Şimdi bu konsolda neler yapabilirim? Ben veritabanı oluşturabilirim. Veri tabanlarını görebilirim. Hangi sırayla yapmam gerekiyor? Show Databases deyip veri tabanlarını bir görmem gerekiyor. Evet. Burada var olan veri tabanları bunlarmış. Ne yapabilirim? Create ile veri tabanı oluşturabilirim. Burada S ifadesini kullanmayacağım çünkü çoğul değil. Şurada yukarıda birçoğunu görmeye çalışıyordum. Burada bir tane oluşturmaya çalışıyorum. Çoğul takısı almayacak. Ne olsun? Deneme adında bir veri tabanı oluşturayım. Evet, şu anda uygun şekilde bu işlemi yaptığını göstermekte. Bu veri tabanını oluşturup oluşturmadığını listeleyerek tekrar görebiliriz. Veri tabanlarını göster yazıyorum şuraya. Evet, veri tabanımız buraya gelmiş. Veri tabanının içinde değiliz şu an. Öncesinde neydi? Deneme veri tabanını silelim. Drop ifadesiyle bunu kullanarak veri tabanını attık dışarı. Evet, oluşturmak için create'i kullanırken veri tabanını silmek için de neyi kullanıyoruz? Drop ifadesini kullanıyoruz. Show database deyip bir bakalım. Evet, biraz önce oluşturduğumuz veri tabanı gitmiş. Buraya yeni bir tane daha veri tabanı oluşturalım. Database ne olsun? Bilgiler adında bir veri tabanı oluştursun. Şuradan bir tane yanlış yazmışız. Create dedik. Evet, şu anda veri tabanı oluştu. Hatta bu veri tabanını ne yapalım? Bir tekrar listeleyerek orada olduğunu görelim. Evet, veri tabanlarımız burada. Bilgiler veri tabanının içinde değilim şu anda ben. Sadece veri tabanlarını görüyorum. Nasıl peki veri tabanını kullanacağım? Bunu da İngilizce use ifadesi kullan anlamına geliyor. Bu şekilde kullanacağım. Evet, bakın burada ne dedi? Use ifadesiyle beraber veri tabanının adını yazdığımda database changed ifadesini kullandı. Bu veri tabanı içinde herhangi bir tablo yok, herhangi bir bilgi yok. Boş bir veri tabanı. Boş veri tabanı dahi oluşturmak işimize yarıyor mu? Yarıyor. Örneğin ben burada bir hazır içerik yönetim paneli kullanmak istediğimde bilgisayarımda simülasyonunu yapıp öğrenmek için siz de bilgisayarlarınızda kurcalamak istediğinizde mutlaka bir tane veri tabanını oluşturmuş olmanız gerekiyor. Hatta bizim yapacağımız iş ve işlemlerde veri tabanı ile ilgili yazacağımız kodlarda kullanıcı adı ve şifre bilgileri de bize ne olacak? Lazım olacak. Bunlarla bu işlemleri yapacağız. Şimdi şunu yapalım.
Şu anda neredeyiz? Bilgiler veri tabanındayız. Bilgiler veri tabanındayken bize tabloları bir göster diyelim. Evet, bize şu anda empty set ifadesini verdi. Yani içinde hiçbir şey yok. Herhangi bir şekilde veri tabanının içinde tablo oluşturulmadı. İçine bilgi girilmedi. Bununla ilgili herhangi bir işlem yapılmadı. Bunu da ne yapalım? Bir sonraki dersimizde işleyelim.